Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ninja Master. Ben bu oyunu biraz kasmış olabilirim. Burada eski hesabım da değilim çünkü hesabım çalındı. Yani çok kez çalınıyor ama bir hile buldum, hesabımı geri alabiliyorum. Yani bu oyunu sadece birebir tattım. Yani o yüzden şuraya girebiliyorum. Sizlerle bugün ikinci rebirth'e atmaya çalışacağız. Çünkü ikinci rebirth benim için çok önemli. Şu an böyle bir kılıcım var. Petlerimi de hemen takayım. Ninja boost'lu petlerimi takıyorum ben. Damage boost'u az olsun. Daha çok para versin yeter. Bizim için. Tamam. 4 petim de takılı. Hepsi de şu Uncommon'a giden. Şöyle. Shop'a gelelim. Bu arada yani Robux'lu bir şey almamı beklemeyin. Çünkü Robux alacak paramız yok. Bakın ben size şey göstereceğim. İkinci rebirth yapıp şunu almayı düşünüyorum. 300. Bir tanesi de 164 veriyorsa onlar toplanıp 100 eder. Bir tane daha 100 300 eder. Yani biz 300 TL yapmaya çalışacağız. 62 TL'ye kılıç var mı benden ileri? Hem bende hangi kılıç var ki? Bu varmış. 180'lik. 245 TL biraz şey olabilir. PvP'yi de kapatalım da savaşmasınlar. Bir tanesi de 630 geliyor. Yani 220. Bunları kesebiliyor muyum? En kötüsü hangisi bunlar? Şurada. Shadow Ninja. Bu Void. Bana Shadow lazım. Bakalım Shadow. Allah. Aa, bug. Bu bug arada sırada oluyor. Yine oldu. Bunlar kesince bayağı iyi para veriyor. Yani arkadaşlar bakın. Uzun zamandır video çekmediğim için bundan sonra 3 video daha çekeceğim. Ve belki arkadaşımla da çekebilirim. Yani belki yani ama. Söz vermeyeyim de. 3 video çekeceğim ama. Ya 2 de olabilir. Çünkü 3 video için çekecek vaktim yok. Annem çarşıya gidecek. 3 video için beklememiz lazım. Evet, bug'lı olmayan bir Shadow Ninja'yı kesmek tam bir mallıkmış. Bakın arkadaşlar 58099 her neyse. Eğer ben bunu satarsam kaç şeyim olur? Hadi bakalım.
Tamam anne. Şu an arkadaşlar video çekiyorum arkadaşlar. Annem sesleniyor. Neyse. Ben 5 lebitlik yere nasıl... Aa! Oyunda zıplaşmış daha mı yüksek olmuş? Bir zıplayabiliriz. Aynen. Hatta arkadaşlar durun. Size daha güzel bir oyun göstereceğim. Kesmeyi bilmediğim için böyle giriyorum. Çok özür dilerim. Bu da arkadaşım işte. Bakın Ninja Legends. Hemen giriyoruz. Arkadaşlar bu arada ben videonun ne zaman biteceğinden haberim olmadığı için çekebildiğim kadar çekeceğim. Yani bıraktığım yerde bırakacağım yani. Öyle. Birinci oyunumuzu çok tanıtmadım çünkü gerek yoktu. Chaos Titan, Switched Bunny'lerim var. Çok güzel petler Switched Bunny'ler. Oyun oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Oyunun en iyi peti ve Chaos Titan. Bakın arkadaşlar. Bak ZX Legend yapacağım bunları. ZX Legend son kademenin bir altı. Son kademe içinde 30 tane ZX Legend istiyor. Şimdi şu adadan aşağıya gitmeye başlayacağım da. Bence bundan başlayalım. Arkadaşlar bu arada bir bug var. Rank atlarken adalarını sizin bug'ı size göstereceğim. O bug'ı yaparak rank atlayın. Ama elementlerde bir şey bulamadım ya. O zaman o yüzden ben şey yapıyorum arkadaşlar. En güçlü petleri yapıp element alacağım. Arkadaşlar bu arada o bug'ı yapmanız için şey lazım. Ne diyeyim? Arena süresinin bitmesi lazım. Zıpla. Şu an gerek yok. Şu an sandıkları topluyoruz arkadaşlar. 22 çiğ çok güzel. 69 onu. Bayağı kopyalayacağımız kesin. Hep bir seviyelerden kopyalayacağım. Çünkü bir seviyeler daha şey oluyor. Zıpla zıpla. Düştüm adada. Ada nerede? Şuradaymış. Arkadaşlar bu arada Edis'le çok oynuyorduk. Yani bu oyunu bayağı kasıyorduk.
Arkadaşlar ben şu an yanındayım.
<laughs> Evet.
Annem bana bilgisayarı vermediği için şu an ablam var. Gösterir oynardık biz de aslında.
Anne Edis'in Dark Element oyunun en güçlü peti değil ama Dark Element peti var.
Çok fazla veriyor arkadaşlar. Şu an TR param var.
Benim de 10, benim de TR var. Hatta daha üstüne çıkabiliyorum.
Sen şu an kaçıncı adadasın?
Son. Şey bug'ıyla bir tatıyorum ya. Hep sondayım. Şu anda elmas veriyordu diye biliyorum. Ama elmaslar... Ha yok, bu elmas veren değilmiş. Bu ne veren? Ninjitsu. Ninjitsu. Kanki çantamı hiç doldurmadı ya, sağ ol. Bak ben bu kılıçla tek de doluyor muydu? Aynen. Yani ona hiç gerek yok.
Bu arada arkadaşlar, Ninja Legends oynayan kişiler bize arkadaşlık isteği atsın. Videoya da alırız arkadaşlar, ondan da oynarız.
Arkadaşlar bir gün ben troll bir şey yapmıştım. Adopt Me.
Arkadaşlar ama şöyle kabul etmeyiz. Diyelim videoda gözükmek için geliyorsun. Onu kabul etmiyoruz. Normalde oynayacağız.
Yani arkadaşlar bir de
Her gün giriyoruz arkadaşlar.
yani arkadaşlar bu arada çok çekemiyoruz okullar yüzünden. Ama 11 gün tatil olduğu için biraz başlayacağız Ediz'le. Değil mi Ediz? Ne oldu ya? Şuraya düşmem lazım, şuraya. Sweet Kit Bunny'ler hadi. Sweet Kit Bunny. SP veriyor ve işime yaramaz. 91 OC bayağı işime yarar. Aslında ben bayağı kopyalarmışım biliyor musunuz? Ben çok toplamıyordum bunları biliyor musunuz? Yani çok oyuna girmiyorduk biz Ediz'le, bırakmıştık yani birazcık. Pek kasmıyorduk yani.
Kitty falan oynuyorduk. Kitty zaten.
Arkadaşlar isterseniz şey gelin birlikte kit oynarız falan, videolar çekeriz. Ama canlı yayın falan bilmem yani. Canlı yayın çekmeyi hayatta bilmem. Sadece normal video çekerim. Bu arada arkadaşlar ben bu videonun burasını bilmiyorum. Kessene derseniz yapamam. Çünkü kesmeyi bilmiyorum. Ama bir şekilde söylerseniz söz keserim. Sıkıcı yerlerini. Bu ne ıslant? Ha, en sevdiğim ada. Şuradan ben iyi olmayacağım. Kötü olduğum için şunu almalıyım. Anne video çekiyorum. Tamam. Arkadaşlar bugün 3 video sözü verdim de olmaz ya. 2'yi belki yaparım da. 3'ü pek söz vermiyorum.
Şu adada şuraya gideceğiz. Lightning Shadow Island. Hiç sevmediğim bir Island. Ya şaka yaptım tabii ki de, ben burayı çok seviyorum. Parça parça. Yani 91 OC bir tane bile etkilemiyor bunlar ya. Şurada burası açık değilmiş. Yeni açtık. 40 C verdi. Bu arada arkadaşlar Klon Tycoon videomu biliyorsunuzdur. Eski. Hadi hadi. Ve geldik. Bu da işimize yarayacak arkadaşlar. Ve aşağıya iniyoruz. Birazdan, birazdan bitiririm. Dur. Evet arkadaşlar. Burada 5 milyon pet XP var. 3 milyon, 30 milyon. Almayacağım ya. Alsam mı? Hadi aldım gitti. Petlerim 4 seviye oldu. Bayağı sağlam oldu. Bakın arkadaşlar, ben şurada kasabiliyorum. İşaretleri de gördünüz zaten. Arkadaşlar yarın Ediz'le video çekeceğiz de pek söz veremem ya. Okul var ya.
Arkadaşlar Perşembe Cuma okul. Diğer her gün video çekebildiğimiz kadar.
Video. Çünkü bayağı geri kaldık videolarıma. Bakar. Siz biz hangi tarihteyiz? En son çektiğim video hangi tarih? Trade atıyor, boş ver. Haydi. Zıplama zıplama. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim bence. Bilmem. Hadi arkadaşlar. İyi olun, sağlıklı olun. Derslerinize güzelce çalışın ve bay bay. Bir şey diyor musun Ediz? Her neyse. Görüşürüz.